Arkadaşlar merhabalar. Ankara tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım. Tabii şartlara göre de uyumlu, şartlara uyan safkanları öncelikle aktarmaya çalışacağım. Gerisi biraz da şansa ihtiyacımız olacak. Denk geldiği zaman gelir, yoksa gelmez. O yüzden bütçelerinizi kesinlikle aşmayın demek isterim programın başında. Birinci koşu Maiden koşusu 4 favori. Bir ben de iyi çıkan safkanlardan gördüm. Erken doğumlu bir safkan rakip olacaktır 4 nolu safkanı. İlk ayakta Maiden Arap olsa kapatın derim. Arap yarışlarında Maiden'ları kapatın arkadaşlar. Ne yazık ki dürüst yarışlar cereyan etmiyor. Arap yarışlarının tamamı sıkıntılı. İngilizlerde kısmen favoriler geliyor. Yani ama bir şey diyemiyorum. Tabii sürpriz her zaman var. 4-1 erken doğumlu, hangisi iyiyse o kazanır. Tek atacak arkadaşlara 4 içinde olur derim, olmaz diyemem. İlk ayaktır. AGF ağırlığını kaldırır kaldırmaz, giderler gitmezler. Bak bunlar hep oluyor. Olmaya da devam edecek. Bir yerden sonra at sahipleri jokey talimatlı çık ya da çıkma, bekle ya da bekleme hikayesi her zaman vardır. Bu tip yarışlarda taranır, sürpriz aranır, onların hepsi olur. Diğer atlar 5-6, AGF, 7 Kurtel atı, 2-3, 8, 4'ün 2, 3, 8. Yani tarandığı zaman kapatılır bir maiden yarış. Burada kesin konuşmak çok zor. İkinci koşusu handikap 16, handikap 1. Altının normalde geçilmemesi gerekir. Yaptığı derece, son yarışı kazandığı yarış. Handikap 16 şartına da uyan handikapıyla direkt tek olur vaziyette start alıyor. Özcan'la bu da AGF ağırlığını diyeceğim, altının birinci altılıya koymuşlar. İkinci altının dışına attılar bu yarışı. Büyük bir olasılıkla 6 güzel yarışını koşar kazanır. Geçtiği atlar zaten. Takılacağı 3 tane safkan var. 3, 1, 5. Orada da 5 avantajlı hale gelmiş 1'e karşı ama o da dişi. Gene de olacaksa rakip sürpriz atı buranın 5 olur. Diğer atlar tercihen sizlere bırakırım. 6 tek, 5'te arkasına beklediğim safkan olur. Örneğin 6-5 bekledim burayı. 6 eksik koşarsa o zaman 5 burada etkili olur. 1 ile beraber tabii. Ve diğer atlar 7 altının arkasından gelen. Üçüncü koşu şartlı 5-4 yukarı Araplarda. 5 yarıştan çıkmış, onu gördüm. Bakın iş terse gittiği zaman Arap yarışlarında şartlı 4'lerde, şartlı 3'lerde Kaçer kızı sürekli yarış kazandı. 38 handikap.
Şartlı 5'e bu adamlar 38 handikapı neden yazarlar? Tamam, son yarışı ikinci dişi safkan. Mesafe 1900. İşte bu tip yarışların böyle bir garipliği var. Eğer burayı TJK'ya koşarlarsa bizim atların hiçbiri gitmez. Yoksa 3 nolu safkan, bakın birincilik gelmedi, para kazanamadılar. 3'ün burayı kazanması gerekir. Apranti'yi vermişler ama fark etmez. Grubun en kaliteli atı, sebebi Ankara'da para kazanamadı. Sezon bitiyor. Grup 2 dördüncülüğü var. Yani bu gruptan çok daha iyi bir netice elde etmiş orada. Grup 2'de. Birinci jokeyi değişti. 4'te 1'i geçti. 3 eksik koşarsa da 4 yerine geçer. AGF'ler doğru. 3 kazanır. 4 arkasına girer. 3 eksik koşarsa 4 kazanır. Sonrası dişi atlar dahil, bakın kaçer kızı dahil, sonrası hepsine gider arkadaşlar. Haş olur. Bir de jokey odasında Ahmet Çelik var. Umarım kötü bir şey planlamamışlardır burası için. Bu bilgiyi de aktarmış olayım. Normali bu. Anormali kaçer kızı dahi gelir. Çünkü arkasından meydanı geliyor %70'lerde AGF. Burada çıkan atlar da oldu. 5 nolu safkan. Yani burada umarım bir terbiyesizlik yapmazlar. 5 tek. Herkesin teki olacak zaten. Anlaşılan bu. Kazanması gerekir. 6 eksik koşarsa yerine geçer. Bu kadar. Gene de yıkalım derseniz olma ihtimali var. Maiden sonuçta burası. 6 Ahmet Çelik. Çok sever böyle yüksek AGF'yi geçmeyi. İhtimallidir her zaman işte. Maiden'dir. 5. koşu satış 2. Yani at bulamadığım gibi bir şey arkadaşlar. Öyle inandığım bir safkan yok. İnandığım birkaç safkan olmayınca da yarışta acayip şeyler oluyor. Ben de 8 at koşsun 6'sını yazayım gene yatırıyorlar beni. Mesafe orta mesafe, dişi atları rehine olur. Erkek atlarda iyi atlar zaten satışa gelmez. Zaten Beşir Kaya'nın atları olmadan da satış yarışı koşmaz. Adamın bütün hedefi bu Beşir Kaya. Nerede satış orada Beşir Kaya. Kambersiz düğün olmaz. <laughs> Yani böyle bir grup. Grup berbat. Totolarından da görürsünüz. Ciddi anlamda berbat. Yani her sonucu açık. TJK altılı başlangıcını zaten bu tip koşulları getirir koyar.
Bizler için koyar. Çözemesinler, bilemesinler ya da sürpriz çıkma ihtimali çok yüksek yarışları getirip koyar. İkinci ayağı da onu koyar, birinci ayağı da. Oraya da geleceğim şimdi. O yüzden tarama yapacak arkadaşlara bakın olur. Maiden atları dahil olur. Dişi atlar genelde kazanıyorlar. Erkek atlardan bir şey çıkmıyor genelde. Onlara da sürprize şans vermek lazım. Yarışta bende kısmen de olsa favori, iyi koşmasını beklediğim bir tane at var. 6 erkek at. Çeliklerin küçüğünde. İyi koşarsa kazanabilir. Ya bu kadar. 4 dişi safkan AGF'lerden olma ihtimali var. 3-2 sürprizde, 5 tempo atı maiden ama 5 sürprizde yazmak isteyen arkadaşlara olur derim. Bu dişi atlara gittim direkt olarak. Sürpriz onlar yapacaklar çünkü 3 ve 2 yarışları yok arkadaşlar. <laughs> Berbat durumlar ama hepsi aynı olduğu için kimin burada çıkıp sprint atıp ya da tempo verip kazanacağını bilmek inanın zor. Kolay değil bizim için. Ne söylesek bir yerden sonra boşa çıkartıyoruz. 6, 4 rakip, 3-2 sürpriz, 5 sürpriz. Bütçeniz oranında at yazmanızı ilave etmenizi tavsiye ederim. 6. koşu 2 altının birleştiği yere grup 1 dişiyi getirip koymuşlar. Bu da iyi bir şey değil bizim TJK kurgusu için. Burada genelde sürpriz çıkartıyorlar. Yani favorisi Hayalet Kız örneğin eksik koşu çıkartıyor. Ya da 6'sı eksik koşu çıkartıyor. Plasesi 6. İncelememde grup 1 birinciliği ve ikinciliği olan safkanlar 4 ve 2 bu mesafede burada Ankara'da bu yarışta bir benzerini yapmışlar. 4 o zaman kilo avantajıyla yapmış. Birinci Silent Wheel. Hayalet Kızı geçme başarısı göstermiş. Şimdi kilo kiloya var. O yarışın da dördüncüsü 5 nolu Valente olmuş. Yani şunu söylemek isterim. Yaş avantajlı bu atlar 4, 2, 5 ön planda olmak zorundalar. AGF'den gidersek 2'yi tek kullanabilir miyiz? Grup 1'in jokey Ahmet Çelik. Dileyen atabilir ama yanına at yazmakta fazla fayda var derim. 4. Geçtiği Hayalet Kızı burada tekrar geçebilir grup 1'de. Grup 1'lerin olayı farklıdır. Yani favori plase genelde biter. O yüzden 4-2-2-4. Sürprizini 5 ve 3 yaşında dişi geçilmeyen dişi 1400'e kadar açık 2 kazandığı için burayı da isteyebilirler. Burada ne koşacağını kestiremediğim 6. 1400 var. Üstü yok. Burada belli olacak atın gücü. Dezavantajı 3 yaşında.
Yani ilk defa ablalarıyla koşacak. Bu grupta, grup 1'de yani sert gelir. Kolay değil işi. 6'yı sürprize öneririm yeriniz varsa. 7, 4 ile beraberdi İstanbul'da. 2-3 kısa mesafede. 7 de sürpriz ihtimalidir bu tip grup 1 dişilerde. Eğer TJK tahmin ettiğim gibi buranın favorilerinin gelmeyeceğini bir koşuyu koydularsa plase bekleriz yani. 4'ü, 5'i, 7'yi burada bekleyebilirsin. Yani bunlar yazılabilir, gördüğüm bu. 7. koşu şartlı 5, 3 son time. Kazanabilir. AGF'si doğru. Yani grupta takılacağı bir tane safkan var. Sürprizini Beyazıt 4 nolu safkan yapacaktır. %4'lük at değil bu at. Dikkat edin. Hani 3'ün plasesi durumunda. Diğerleri boş AGF. 3 tek olabilir. Ciddi rakibi. Yani at yazılacaksa bir tane at önereceğim. 4 nolu safkan. Diğer atlar tamamen tercih sebebi. 6 bir yarış görsün göreyim. Grubun kaliteli atı. Çok arası var. Direkt önereceğim safkanlardan değil. Hazır koşan 3, sürprizi 4. 8. koşu kısa vade 6. Buraya dikkat edin. Burada bir nolu safkan yarış tecrübesi grup 2 dördüncülüğü, şartlı 4 birinciliği de var. Tecrübesi Ahmet Çelik'le, bakın Ahmet Çelik yukarıda yarış almazsa buraya asılır, burayı alır. Ahmet Çelik grup jokeyi. Biraz kısa vade jokeyi. Handikap meydanlarda bakmayın, aramayın, bulamazsınız. Bir, bu tecrübesiyle yarışın para kazanmış atı olmasıyla diğerlerinin kaçma ihtimali var çünkü şarttan bir kazanabilir. Koşusunu beğendiğim, handikapörün de beğendiği 5 nolu safkana dikkat edin, sürprizini yapar. 5 hani birden daha kaliteli görünüyor ama 5 nolu safkandan bir eksik koşarsa etkili yarış gelir. 4-3-2 diğer grubu ayırmamanızı tavsiye ederim. Şart belli olmuyor çünkü biraz daha sahiplerine bağlı. Talimatlı koşan tamamı jokeylerimiz. Uyarlar at sahiplerine. Yani ne yapacaklarını yarıştan önce bunlar bilirler. 5'i beğendim. 5'i sürprizde önereceğim bu yarışta. 9. koşu handikap 14, handikap 1. 7 meydan atı. Handikap yarışta handikap atı hani çıksa meydandan tamam kabul. Direkt olarak tek önereyim ama tek bırakmak da istemedim. Rakip de bulamadım. Doğru dürüst rakip yok.
Garip bir şekilde 6'yı da geçmişti. 6 meydandan çıktı. 7 ya arıza gösterdi ya bilmiyorum. Bu kadar arada iyi bir şey değil. 7 için. Ben en azından 6'yı yazalım derim bu koşuya. 7'nin yanına sağlam alalım derim. Diğer AGF'lerden dişi atlar 5, Ahmet Çelik 3. İnanmıyorum çok fazla ama yarış handikap grup böyle bir grup. Ters grup yani bana çok ters grup. Diğer atlardan da sürpriz ihtimalidir. Varsa gördüğünüz ekleyebilirsiniz. Az atla geçecek arkadaşlara 7'yi 6'yı yeterli olabilir diyebilirim. Erkek safkanlar. Mesafe bu erkekler için handikap şart, kilo uygun. Yani bir zahmet biriniz kazanın diyorum yani. Alttaki maiden atlarına gitmez umarım bu yarış. Dişilerde kilo almış. Bunları önermemin sebebi bu ikilinin. Yani normal koşarlarsa bu ikili biter zaten. 7-6, 6-7. 10. ve son koşu. Handikap 14, handikap 2. Bu da handikap yarış, kısa mesafe olması yarışı zorlaştırmış gördüğüm bu. Bir ara veren Safkan, Altınoğlu Safkan sürprizde çıktı bende. İhmal etmeyin Mehmet Akyavuz'la. Gene bakın Ahmet Çelik handikap 14 jokey değil. Ona göre artistini yapar, ona göre at biner zaten. Aslında iyi ata binmiş. Gene at gitmiş Ahmet Çelik'e. Boğaz çocuğu Ahmet Çelik'e gitmiş ilgilileri. Kazanır mı? AGF. Doğru AGF yani. Çok yüksek değil ama favori olmayı hak eder. Ahmet Çelik düzgün binerse de kazanıra girer. 6 sürprizi bir nolu Safkan Apranti'yi vermişler. Bu at da grubun en kaliteli atı Melis Kurtel. Kurtel'in atı. Bir sürprize imza atar. Her ne kadar AGF'nin 3. atı olsa da aprantisiyle bazen bu apranti de güzel yarışlar kazanıyor. İyi idare eder, sprint attırırsa kazanır. 3 atı ön planda tutmak kaydı ile diğer atlardan da tercih etmenizi tavsiye edeceğim. Yukarıdan 2, 4, 5 Müslüm Çelik, 7, 10 bunlar da kısmen hafif kilolu diyeyim. Handikap 2'den dolayı kilo veremediler. 7, 10 ve diğer atlar bakın hani 11'i görmedim, 11'i, 8'i görmedim, 9, 12'yi göremedim daha doğrusu. Direkt önereceğim safkanlar değil. Arap yarışı bir yerden sonra her türlü sonuç çıkartabiliyorlar. Yeriniz varsa diğer atlardan tercih etmenizi öneririm. 6, 3, 1 bu yarışta önereceğim safkanlar. Ankara bu kadardı. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.